Kukla olma, kukla olma. Kendin ol.
Bırak sus.
Çünkü benim Atakan'ı söyleyeceğimi biliyordun. Melis
Konuşma. Konuşma. Burada sen kim? Boş boş konuşma bak, beni sinir etme ha.
Kimsin oğlum sen?
Sen kimsin ya?
Ya ne çirkef adamsın ya.
Sen bak aç gözlük yapıyorsun.
Çiğ süt
Herkes alıyor pat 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 yiyor abi. Kimse kimsenin umurunda değil, anladın mı? Benim rahatsız olduğum şey şu.
Kokonatını tamam, sen kendi getirdiklerini başka bir yere koy. Biraz nankör olma ya.
Bak düşünüyorum. Diyorum başka bir şey demiyorum. Sana yazıklar olsun.
Yazıklar olsun sana lan. Yazıklar olsun.
Tek bitti yani. Adam değilsin sen. Bakmıyorum.
Benimle muhatap olma daha. Benimle daha muhatap olma. Benimle daha muhatap olma. Sus.
Söylediğim her şey için bin pişmanım. Bütün duygularımla sendeydim aylardır. Her şeyini bitirdim. Koskoca bir yalanmışsın, güzel oyna. 4 ay oynamışsın. Yazıklar olsun.
Dönünce konuşurum.
Hakkımı helal etmiyorum oğlum sana.
Sana var ya, hakkım varsa helal etmiyorum.
Atakan, ben senden 50 gömlek adamlarla çarpıştım biliyor musun? Beni böyle gaza getirmeye çalışma.
Tahmin edemediğin kadar, senin saç tüyün kadar benim maçım var.